Merhaba arkadaşlar, bu video çok iç açıcı olmayacak. Baştan bunu belirterek başlamak istiyorum. Dinlemek istemeyenler direkt doğrudan hiç vakit kaybetmeden kapatabilirler. Ama tabii ki korkuyu empoze etmek için değil, sadece tedbirli ve dikkatli olmak adına paylaşıyorum. Biliyorsunuz önceki videolarda bahsetmiş olduğum gibi Mars'ın uzun süren bir İkizler Burcu transiti vardı. Bu esnada Mart ayında Satürn Balık Burcu'na geçti. Hali hazırda biliyorsunuz 23 Mart tarihinde Plüton Kova burcuna geçti. Ve yavaş yavaş da Mars'ın Yengeç burcu geçişine hazırlandığından bahsettim. Tabii bunların eş zamanlı bir şekilde Mart ayında cereyan ediyor oluşu enerjilere de hızlı bir şekilde adapte olmaya çalıştığımızdan bizleri geriyor. Kolektif olarak gergin durumlar yaşıyoruz. Beklenmedik doğa olayları yaşıyoruz. Ülkeler arasında gerilimler had safhaya çıkıyor. Tabii ki yeryüzü hareketliliği de hali hazırda devam ediyor. Hem ülkemiz açısından hem de tüm dünya için geçerli. Başak Dolunay'ında bahsetmiş olduğum gibi dünyanın belli bölgelerinde yanardağ patlamaları da aktivasyonu da ortada. Aslında bir nevi dünyanın çığlıkları, bir nevi aslında Satürn balık transiti ile beraber bugüne kadar insanoğlu olarak yaptıklarımızın karmasını yaşamaya başladık ne yazık ki. Tabii ki diğer detaylar konuşulabilir veya konuşulamaz. Ama yine de bunların yaşanmasının arkasındaki nedenin karma olduğunu da unutmamakta fayda var. Şimdi Mars Yengeç Burcu'na 25 Mart tarihinde geçecek, evet. Saat Türkiye saatiyle 14.45 civarında Mars artık İkizler Burcu'ndaki transitini tamamlayıp Yengeç Burcu'na geçiyor. Ama geçmeden hemen önce ve geçtiği esnada aslında 25 Mart tarihinin tamamında gün boyunca etkili. Ki 24 ve 26 Mart'ta da etkisi devam edecektir diye tahmin ediyorum. Mars ve Plüton arasında sert bir açı oluşacak arkadaşlar. Şimdi Mars'ın 6 aylık gerilimi, birikmiş gerilimi, Plüton'un henüz Kova burcundayken ve henüz tabii ki geçtiğimiz süreçte yüzyıllarda Plüton'un Kova burcu transiti esnasında büyük devrimler yaşanmış, büyük toplumsal olaylar yaşanmış, ihtilaller yaşanmış. Şimdi ise tabii ki yavaş yavaş adapte olmaya çalıştığımız bir enerji ama asıl etkisini 2024'ten sonra görmeye başlayacağız. Zaten bu konuya dair bir video paylaştım ama inşallah daha çok konuşacağız Plüton'un Kova burcu geçişini. Plüton ve Mars Akrep burcunun gezegenleri arkadaşlar. Koç burcu tabii ki Mars'ın doğal yöneticisi. Bununla beraber Plüton'un keşfinden sonra, Batı astrolojisine dahil olmasından sonra aslında Akrep Burcu ile ilişkilendirilen iki gezegenden bahsediyoruz. Akrep Burcu nedir? 8. ev dönüşüm, ölüm, metafizik kavramlar, zorlayıcı süreçler, kişisel karmalar, hak edişler aslında yapıp ettiklerimiz, yani kendi karmamız 8. evdir, kendi sırlarımız 8. evdir. Başkalarının paraları, başkalarının dertleri de aynı zamanda 8. evdir. Vergi, sigorta, prim, nafaka, hak ediş, alacak, ödemeler, hak edişler gibi temalar yine 8. evdir. Spiritüel konular, bilinçaltı, sezgisel meseleler, paranormal olaylar, bununla beraber kehanet yetenekleri, bunların hepsi de aslında yine 8. evle ilgilidir. Ölüm ve ötesi, madde ve ötesi yine 8. evle bağlantılıdır. Yani gördüğünüz gibi oldukça derin kapsamlı bir evden bahsediyoruz. Akrep Burcu dolayısıyla bu derinliği barındıran bir enerjiyi tetikler ve bu iki gezegenin birbirleriyle girmiş oldukları, birbirlerini göremedikleri bu açıdan aslında iki gezegenin de ayrı ayrı gerilim biriktirmesi ve birbirlerini görememesi, doğru bir yere enerjiyi kanalize edememesi gibi bir durum söz konusu. Yapısal olarak baktığımız zaman ikisi de aslında öfkeyi, hiddetli olayları, şiddeti, bazen ateşli silahlar, resleşmeler, krizler gibi temaları da tetiklemekte. Hal böyleyken tabii ki Mars-Plüto 150 ile beraber bireysel yaşantılarımızda müthiş derecede gergin hissedebiliriz. Özellikle derece bazında son derecelerde, ilk derecelerde biliyorsunuz gerilim ve yoğunluk, karmik etki çok daha fazladır. Hem 29 derecede hem 0 derecede. Tam olarak enerjinin nasıl dışa vurulacağı da çok kestirilebilir olmayabilir. Bir tamamlanma ve yeniden başlama döngüsünden bahsediyoruz. Derken <laughs> ambulans geçmeye başladı. Evet, buradaki bu enerjinin yoğunluğu ve aslında tahammülsüzlüğü bu enerjiyi biraz daha sıkıntılı bir hale getiriyor, açık konuşmak gerekirse. Dolayısıyla bireysel yaşantılarımızda gergin olabiliriz, öfkeli olabiliriz. Bittiyse bitti, yettiyse yetti, bu kafada olabiliriz ama enerjimizi ve öfkemizi doğru yerde kullanamayacağımız için çok büyük verimler de alamayabiliriz. Ama tabii ki 6 aylık, geçtiğimiz 6 aylık döngüde atmamız gereken bir adım vardır, kapatmamız gereken bir defter vardır. Sürekli ertelemişizdir. Bununla alakalı da keskin bitişler sunabilir bu etkileşim bize. Çünkü Mars'ın İkizler Burcu transitindeki artık son günü. Bununla birlikte Tabii ki artık biraz daha kolektif olarak baktığımız zaman, ülkeler bazında da baktığımız zaman yalnızca Türkiye için geçerli değil elbette bu söyleyeceklerim. Gerilimler, patlama olayları, özellikle petroller, ateşli silahlar, patlamalar, yangınlarla alakalı temalarda ön plana çıkabilir. Bu nedenle eğer mümkünse bugünlerde çok kalabalıklarda bulunmamanızı tavsiye edeceğim. Bir deprem durumunu tetikler mi? Zaten hali hazırda devam eden artçılar var ama depremden ziyade ben daha çok dediğim gibi gerginlik, restleşme ve bu saymış olduğum ihtimallerin olabileceğini düşünüyorum. Depremlerin haritasını incelediğimde genelde Uranüs'ün daha etkin olduğunu fark ettim. Ama tabii ki farklı bölgelerde Türkiye açısından özellikle <clears throat> depremlerde tetiklenebilir. Yine tedbirli olmaya devam ediyoruz zaten elimizden geldiğince ama özellikle kalabalık yerler, AVM'ler ve toplu bulunan alanlardan bugünlerde uzak durursanız kendinize tedbir almış olursunuz. Tabii ki ülkemiz için herhangi bir negatif öngörüde bulunmuyorum açıkçası. Ama bugünün etkileneceği mekanlara baktığım zaman özellikle arkadaşlar coğrafi açıdan İran, Azerbaycan, Tahran, bununla beraber İsrail ve aynı zamanda Romanya hattında bu etkinin daha yoğun bir şekilde çalışacağını görüyorum. Türkiye açısından yine İstanbul, Lefkoşa, Kıbrıs, Antalya, Bursa hattında, yani bu hattan geçiyor arkadaşlar bugünün görünümleri. Dolayısıyla bu bölgeler özellikle Azerbaycan, Kıbrıs, İsrail ve İran bandında Birleşik Arap Emirlikleri de dahil olmak üzere en yakın coğrafyalara bakıyorum arkadaşlar. Dünya üzerinde daha temkinli olunması gerekiyor. Bizi etkileyen coğrafyalardan bahsediyorum bu noktada. Burada ülkeler arasında gerilimler ortaya çıkabilir. Belki Azerbaycan, İran veya dediğim gibi İsrail arasında gerilimler ortaya çıkabilir. Zaten 20 Nisan tarihinde meydana gelecek olan Koç tutulması böyle bir gerilim hattının artık bir şekilde büyük bir biçimde açığa ve dışa vurumu gibi gözüküyor. Artık beklentilerimiz <laughs> yani negatif beklentilerimiz farklı yöne doğru da kanalize olabilir. Bu bağlamda her ihtimali düşünmekte fayda var. Sadece depreme de odaklanmamalıyız diye düşünüyorum. Ama bunun tabii ki olmayacağı anlamına da gelmez. Evet, böyle etkiler mevcut arkadaşlar bugünlerde. Bizim bireysel olarak yapabileceğimiz şeyler, dediğim gibi çok öfkeli hissedebiliriz, çok gergin hissedebiliriz. Yani öfkemizi nereye koysak olmuyor. Nereden medet umsak elimiz boş dönüyor. Artık bir şeylere tahammülümüz ciddi biçimde azaldı. Ve burada belki de bireysel olarak özellikle o günlerde çok fazla Dediğim gibi resmi işleri halletmeye çalışmayalım. Bir problemi çözmeye çalışmayalım. Bir şey olmuyorsa orada bırakalım, yolumuza devam edelim. Suyla vakit geçirebiliriz. Ateş enerjisine su çok iyi gelecektir. Suyla vakit geçirmek, deniz kenarında olmak, elimizi yüzümüzü yıkamak yine öfkelendiğimiz zaman çok iyi gelecektir. Kendimizi koruyacak, kendimize iyi gelen ritüelleri yapmaya devam edelim. Böyle bir uyarı videosu çekmek istedim arkadaşlar. Umarım bunların hiçbiri gerçekleşmez. Umarım hepimiz keyifle hayatımıza devam ederiz. Zaten Mars'ın Yengeç Burcu geçişiyle beraber biraz rahatlayacağız bazı açılardan. Dediğim gibi en azından zihinsel anlamdaki o yorgunluklarımız ve ikiliklerimiz son bulacaktır. Güzel bir gün diliyorum sizlere. Güzel bir hafta diliyorum. Koç yeni ayı ve baharın gelişiyle beraber tabii ki umutlarımız yeniden yeşeriyor ama her zaman dikkatli ve uyanık olmayı da unutmamanın önemi var arkadaşlar. Evet, müthiş derecede bir düşük cümle kullanmış oldum. Sizleri seviyorum. Danışmanlık ve iletişim için Instagram ophikus astroloji hesabı veya ophikusastroloji@gmail.com adresini kullanabilirsiniz. Abone olur, yorum yapar, beğenir, paylaşırsanız da mutlu olurum. Sevgiler.